Değerli izleyicilerimiz, bu akşamki röportajlarımız devam ediyor. Yine şık bir bey, güzel bir bey. Sizi izleyicilerimizin de tanımasını istiyorum. Önce bir kendinizi tanıtın, sorularım gelecek.
Hüseyin Öztürk, Moda ve Hazır Giyim Federasyon Başkanıyım. Ben Türkiye genelinde 24 tane meslek örgütünün çatı kuruluşuyuz. Yaklaşık 8 bin civarında üye sanayicimiz var. 800 bin üzerinde çalışan olan deri deri konfeksiyonu, tekstil, hazır giyim içeren sektörlerin sektörel çatı kuruluşuyuz.
Maşallah o şıklık, o moda deyiminiz, mesleğiniz gerçekten yüzünüze de yansımış. Bırakın kıyafetinizi, rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben meslek olarak nacizane çorap üreticisiyim ama çatı kuruluşumuz.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bugün anlamlı bir ödül töreni oldu ve yılbaşına veda buluşması da tertiplendi. Bu tür etkinlikleri yararlı olarak veyahut da yararsız olarak, artıları veyahut eksileri nasıl buluyorsunuz?
Buluşmanın, hoşgörünün, sevginin, tebessümün kötü bir yeri, kötü bir anlamı olur mu? Elbette ki çok büyük faydası var. Ben bu anlamda Ekonomi Gazeteciler Derneği'ne, yönetim kuruluna ve buraya bu platformu oluşturmada sponsorluk yapan, katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Onları gönülden kutluyorum. Güzel bir etkinlik ve biz de imkanlar doğrultusunda her yıl gelmeye çalışıyoruz.
Şimdi genelde tüm röportajlarımda şunu söylüyorum. Diyorum ki ülkemiz hakikaten zor bir süreçten geçiyor. Yansıma olarak sizin yapmış olduğunuz branş, çorap da dediniz az önce, işte modacılık, işte deri, tekstil hepsini kapsayan sonuçta bir tekstil sektörü olmuş oluyor. Doğru mu telaffuz ettim?
Evet.
Şimdi bu tekstilin bu süreçteki yeri aynı bu belirsizlikle devam ediyor mu yoksa bir çıkış var mı?
Vallahi biz her koşulda üretmeye, çarklarımızı çevirmeye devam ediyoruz.
Ya ihracat,
Tabii ki yaşadığımız süreç kolay bir süreç değil. Bölge olarak da, ülke olarak da, sektör olarak da. Ama biz üretimde olabildiğince çarklarımızı istihdamda, ihracatta, her türlü koşulda üretmeye devam ediyoruz.
yani ekonomik olarak bir doların yükselmesi, düşmesi.
Sıkıntılarımız var ama kararlı ve sevdalı bir şekilde ülkemize olan, mesleğimize olan tutkumuzla üretmeye devam ediyoruz.
Evet.
Üreteceğiz. İnadına üretim, inadına üretim diyoruz.
Peki bünyenizde mensuplarınız var muhakkak, birliğinize bağlı ve genel anlamda bağlı olsun ya da olmasın, tüm sektöre tavsiyeniz nedir ve yeni yıl mesajınızı alalım.
Ben öncelikle yaşadığımız konjonktürde insanlarımızın dirençlerinin daha fazla olması gerektiğini, Sahip oldukları tüm değerleri daha ciddi anlamda korumaları gerektiklerini, alanlarını açtığı, her alanını açtıp terk ettiği noktada başka şeylerle dolacağını bilmelerini istiyorum. Onun için ülkemizi sevmeliyiz, üretimde vazgeçmemeliyiz. 2017 ile ilgili söylemek istediğim en önemli şey şu. Birinci de eğitim tarafını çok ciddi anlamda ele alıp düzeltmemiz lazım. Ve her koşulda bu ülkede her türlü gence, her türlü insana üretmeyi öğretmemiz, üretmekten vazgeçmemeyi öğretmemiz gerekiyor diye diliyor. Herkesin 2017 yılını bölgemize barış, sevgi, huzur, hoşgörü yılı olmasını temenni ediyorum. Sevgiyle, hoşgörüyle kalmanızı diliyorum.
Biz de Lonca Medya, Beylikdüzü Komiseri olarak başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolaylıklar dilerim. İyi yayınlar.